Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlerle Kova burcu erkeklerini Ağustos ayında hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın bize tavsiyeleri neler olacak? Neleri yapıp neleri yapmayacağınızı söyleyecekler. Bunları yorumlayacağım sizler için. Tam 10 tane farklı desteğiyle, tam 10 tane farklı desteğin enerjisiyle bakımınızı yapacağım. Ben hemen kartları karıştırıp koymaya başladım bile. Bakalım Ağustos ayında sizleri neler bekliyormuş. İş, aşk, eğitim, para, sağlık konularında neler çıkacak veyahut belki de bu konularda bir şeyler çıkmaya da bilir tabii ki de. İlla çıkacak diye bir kural yok. Bakalım Ağustos ayınızda ağırlıklı olarak sizleri neler bekliyor? Yeni destemiz, kehanet kartlarımız. Osho'muzdan aldım bir tane de. Şimdi hangi gezegenin enerjisi altında olacakmışsınız? Bir tane de ondan aldım. Tabii ki de doğanın ruhuna da bakacağız. Hangi metaforda olacağınızı bilmek için. Ve elbette ki bir tane de Oracle kartımızdan alıyorum. Ve son olarak bir tane de meleklerin destesinden alalım. Melek tarotumuzdan. Şöyle kartları kenara alıyorum ve yorumunuza başlayalım. İlk olarak kehanet kartını açıyorum. Dedi ki sıkı çalışma. Bu ay size sıkı çalışma verdi. Bir fincan çay. Bu kartı pek <laughs> sevmem. Gözleri çok pörtlek pörtlek çıkıyor ama bağlantıyı kopartmamak demektir. Eflatun yani Plüton geldi gezegensel olarak da. Şartları zorlamak, gayretli olmak dedi. Radikal kararlar almak, kibirli, haşin, bencil, zorlamak veya zorbalık yapmak diyor ama hani şartları zorlamak olarak da alabiliriz. Bataklığın ruhu geldi. Hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor. Bir şeyler için çabalıyorsunuz aslında ama bu çabanız size çok da faydalı görünmüyor. Biraz bir kaygılar içerisinde olacağınız bir Ağustos ayınız ama çok güzel geldi. Baş melek Jopiel'le birlikte yıldız kartımız geldi. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın diyor. Evet, Aslında sıkı çalışma, doğru yoldasın, güzel bağı kopartma, biraz şartları zorla, birazcık hatalarından ders al dedi. Topluluk, düşmanlıklar, 3. çakra. Çevrenizde sizi çekemeyen bir sürü insan var, bir sürü. Bir şeyler olmuş, bir şeyleri başarmış olabilirsiniz, bir başarı kazanmış olabileceğiniz için etrafınızdan aldığınız kötü enerji sizin yaşam enerjinizi düşürüyor. Yani üzerinizde bir halsizlik, üzerinizde bir şey yapmama, yani çok da mutlu olamama gibi, hayattan zevk alamama gibi bir durumunuz var ise bilin ki bu çevreden aldığınız negatif enerjiden dolayı kaynaklanmış sevgili arkadaşlar. Çok çalışıyor olabilirsiniz. Bu çalışmanızı da kıskanıyor olabilirler. Çünkü topluluk ve düşmanlıklar kartı yan yana geldi gördüğünüz gibi. Yani çok da fazla bir şey söylemeye <laughs> gerek yok biliyorsunuz. İkisi yan yana geldiğinde etrafınızdaki insanların samimiyetine birazcık dikkat edin bakalım. Yani gerçekten size karşı samimi duygular mı besliyorlar? Sizinle gerçekten konuşurken size faydalılar mı? İşte sizi gerçekten hani böyle insan kendini belli eder ya. Hani böyle birisiyle konuşursun bir türlü ısınamazsın falan. O içten içe size negatif enerji gönderiyordur. Hiç merak <laughs> etmesin. Ama biz burada bunu burada görüyoruz tabii ki de. Şimdi güneşimiz geldi mi? Geldi. Şimdi mevki sahibi olmak için veyahut da terfi etmek için dua ediyorsunuz. Ve bir seçimle karşılaşmışsınız. Bir karar vermek. Bakın hem seçim kartı hem balık kartı geldi. Balıkta da bir seçim yapmak zorunda kalmak ama bir hedef belirlemişsiniz zaten. Ve güneş gelmiş. İlk sıra komple olduğu gibi sizin iş, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili çıktı. İki şey arasında kalmış olabilirsiniz. Belki üç şey arasında kaldınız. Ama bunu çok güzel bir şekilde bir tanesini seçeceksiniz ve yolunuza devam edeceksiniz. Çünkü sizin bir hedefiniz var zaten kafanızda. Bu hedefin doğrultusunda seçeneğinizi daha çok böyle belirgin hale getirirseniz daha iyi olacak sizin için ki zaten bunu da yapacaksınız. Dengeye geleceksiniz. Aşk konusunda birisi sizin kalbinizi kırmış olarak görünüyor. Yani bu kişi yay burcu olabilir, ikizler burcu olabilir. Ama sizin kalbinizin kırıldığını, size birazcık böyle rest çektiğini söyleyebilirim. Böyle de bir durum var. Kimlerle uyumlandım bilemiyorum. Şimdi sorularımıza geçelim. Orada çıkabilirsiniz. Hani ilişkisi olanlar, işte olmayanlar veyahut da ex-partner, platonik, evliler, bunlardan herhangi bir hangisindeyseniz bakalım çıkacaksınız şimdi.
Peki bir işi olmayan sevgili Kova burcu erkekleri artık bakış açınızı değiştireceksiniz. Belki de tek bir yere takılı kaldınız, tek bir konuyla ilgileniyorsunuz. Yani ben bu sektörde çalışacağım demişseniz eğer uzun yıllardır ve iş bulamadıysanız sektör değiştireceğinizi söyleyebilirim. Yani gıdadan eğlence sektörü olabilir. İşte giyim sektörü olabilir. Bunları atlayabilirsiniz. Böyle göründü. Peki bir işi olanlar için ise çok büyük bir sorumluluk almışsınız. Bu sorumluluk da Ağustos ayında size bin bir türlü sorun getirebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Ayın 7'sinde özellikle çok dikkat. Bir ilişkisi olmayanlar. Birine teklif etmeyi düşünüyorsunuz. Ya da birisiyle böyle güzel güzel flörtleşerek konuşmayı düşünüyorsunuz. Güzel. Peki size ne diyecek? Bir sadaka verin. Öncelikle. Konuşmadan önce ufacık birisine bir iyilik yapın. Birisinin yüzünü bile güldürseniz, şaka bile yapsanız o bile sadaka oluyor sevgili arkadaşlar. Birini mutlu etmek artık çok zor. Aynı zamanda çok da kolaydır. Peki bir ilişkisi olanları, evet, bir ilişkisi olmayanlar dedik. Bir ilişkisi olanlar ikilemdesiniz. Neden ikilemdesiniz? Aranıza engel girmiş. Sosyal medya engeli olabilir ve üzülüyorsunuz. Sonucunuz ne olur? Ağustos ayında uzun sürer. İlahi adalet gelir. Bu işten bir şey olmaz sevgili arkadaşlar. Siz eğer engellediyse zaten bırakın gitsin. Sizi çok böyle uzun süre kendine bağlı tutar. Çok bağlanmışsınız aslında da. Nasıl söyleyeyim onu? Şimdi kolektif olduğu için yani böyle peşinden koşturur kendinin ama bir sonuç alamazsınız. Onu demek istiyor kartlarımız. Evet. Evli olanlar için ise çok güzel taşınma da olabilir bu arada. Bir yerden bir yere taşınacak olabilirsiniz. İş yeriniz taşınıyor olabilir. Böyle bir hareket enerjisindesiniz. Ağustos ayına dikkat diyorum. Platonik olanlar, uzaktan uzağa sevenler için güneş geldi. Artık platoniklikten çıkıyorsunuz Ağustos ayında. Ağustos'un en sıcak gününde artık görüşüyor olacaksınız. Ve ex-partner. Ex-partner durumunda olan birisini bekliyorsanız veyahut da onunla görüşmeyi düşünüyorsanız çok sabırsızsınız. Onunla konuşmayı çok istiyorsunuz. Yükseleniniz Koç, Aslan, Yay olabilir.
Aslında çok iyi anlaşıyorsunuz, anlaşıyormuşsunuz. Tam da evlenilecek birisiymiş ama maddi durumunuz sizi ne yazık ki ayrı tutmuş. Peki Ağustos ayında ne olacak? Hareket enerjisi var. Siz il ya da ülke dışında olabilirsiniz bu kişiye göre ya da o size göre il ya da ülke dışında olabilir. Bir harekete geçme enerjisi var. Kesinlikle artık bu durumdan sıkılmışsınız. Ne yapıyorsun sen ya böyle filan diye bu kadar sessizlik. Kontrolü elinize alacaksınız ve bir bilinçlenme yaşayacaksınız. Bunun sonucunda ilişkiniz ne olur? Ex-partnerler Ağustos ayında değişim dönüşüm sürecine hızlıca gireceksiniz ve işte imparatoriçeniz de burada. Sizi bekliyormuş o da zaten. Çok becerikli bir kadına benziyor. Böyle elinden her iş gelen, biraz yaşça sizden büyük olabilir. Değilse de çok oturaklı, çok böyle ağır bir kadın. Yani hani böyle eski terbiyeyle büyütülmüş birisi gibi geliyor bana. Bir nevi saraylı bir kadın ifadesini verdi her nedense. Yani aslında sizden oldukça yaşça büyük birisi de olabilir. Çünkü burada prens olarak geldiniz. O ise burada imparatoriçe olarak geldi. Aradaki farkı görüyor musunuz? Yani belki oğlu pozisyonunda değilsiniz ama o kadar yaş farkınız yok da. Hani bir ona yakınsınız gibi sanki böyle. Ben buradan bunu anladım. Birçoğunuz için böyle ama tabii ki hepiniz için aynı şey geçerli değil. Kültür ve ekonomik açıdan da farklılıklar olabilir. İlla yaşa takılmayın. Statü farklılığı olabilir. Kendisi bir yerde bir CEO'dur. Siz ise bir daha düşük bir maaşla asgari ücretle çalışan bir işçi olabilirsiniz. Bunu da gösteriyor olabilir. Eğitim farklılığı olabilir. Siz ilkokul veya ortaokul mezunusunuzdur veya da lise mezunusunuzdur. Kendisi doktora, master yapmıştır, yurt dışında okumuştur. Bu da olabilir. Bu da değilse dediğim gibi manevi açıdan da farklılıklarınız olabilir. Çok inançlı, maddi manevi dört dörtlük bir insana benziyor kendileri. Peki sonunuz ne olur? Şimdi sizin sonunuz ne olacak biliyor musunuz? Devrim niteliğinde bir şey. Şu anda ex partnersiniz ya. Aslında iyi geldi bu kart. Devrim niteliğinde demek şu oluyor. Artık ex partnerlik durumları falan kalkacak, bitecek. Nereye doğru gidiyor biliyor musunuz? İyiye doğru gidiyor. Hatta bir tane de kart alalım. İşte imparator oldunuz. Sizde bir Koç burcu enerjisi olabilir veyahut da bir şey enerjisi, böyle Koç, Aslan, Yay burcu enerjisi olabilir sevgili arkadaşlar. Evet.
Sizin yaşınız yine hep ufak çıkıyor. Yani bir yaşta bir durumlar var ama hadi bakalım hayırlısı. Siz bu insanla, siz bu sizden yaşça büyük insanla eğer ki evlenmeyi düşünürseniz ve evlenirseniz gerçekten sizin geleceğiniz pozisyon onunla eşdeğer olacak. Çünkü birbirinize aslında çok uyumluymuşsunuz. Bakın imparator olarak oldunuz artık o devrim niteliğindeki değişiklikten dolayı. Sonra da sizi bekleyen şey ne biliyor musunuz? Ticaretle alakalı düşüncelere dalacaksınız ve bir kendi işinizi açmak veyahut da bir şirket kurmak veyahut da pek burada bir ortaklık göremiyorum ama parlak fikirleriniz olacak para kazanmayla ilgili. Sizin bu kadın yıldızınızı parlatacakmış aslında ama tabii ki de siz daha iyi bilirsiniz. Nasıl isterseniz öyle yapacaksınız ve tabii ki de kaderinizde ne varsa onu yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Eylül ayı yorumunuzda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.